Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı geceler. Cumhuriyet Bayramımızın yüz birinci yılı kutlu olsun. Ekran karşısında beni izleyen Kızılelma T V izleyicilerinin Türkiye'de, yurt içinde ve yurt dışında ve Türk dünyasında yaşayan bütün Türklerin Anayasanın altmış altıncı maddesinde ifadesini bulan vatandaşlık bağıyla bağlı olan her Türk'ün Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimi kutluyorum. Daha nice yıllar sonsuza dek bayramların en büyüğü olan Cumhuriyet Bayramımız, Bayramımızı kutlama dileğiyle. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramı biliyorsunuz bayramların en büyüğüdür. Eğer Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nda bağımsızlığını kazanamamış olsaydı bugün biz ne dini bayramlarımızı ne de milli bayramlarımızı kutlamıyor olacaktık. Bunu Cumhuriyet Bayramı'na borçluyuz. Cumhuriyet Bayramı bir şemsiye bayramıdır. Bütün dini ve milli bayramlarımız bu şemsiyenin altında onun vermiş olduğu güvenlik içerisinde, güven içerisinde kutlanmaktadır. Şimdi, e, ben hükümetten bir isteğim var, bir dileğim var. Ben bir emekliyim. Bütün emekliler adına bir hükümetten bir dileğimi, e, iletmek istiyorum. Bu dileğim de, bu dileğim de bugün Türkiye'de on yedi on sekiz milyon civarında emekli var. Bu emeklilerin büyük çoğunluğu açlık sınırında yaşıyorlar. Ve ortalama on iki bin beş yüz lira ile yirmi beş bin lira arasında maaş alıyorlar. Şimdi hükümet her bayramda, yani dini bayramlarda, e, Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyesi veriyor emeklilere. Ben bunu üçe çıkarmasını istiyorum. Bayramların en büyüğü olan, bayramların şahı olan Cumhuriyet Bayramı'nı da hükümetin emeklilere Cumhuriyet Bayram ikramiyesini vermesini talep ediyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerimi burada bitirirken hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.